Arkadaşlar şöyle Medine şekil vermeye başladı değerli izleyicilerim. Gördüğünüz gibi bir tepsisi de fırında pişiyor. Ben de bulaşıklarımızı falan yıkadım canlar. Getirme diş göstereyim anneciğim. Medine böyle şekillendirsin değerli izleyicilerim. Biraz sonra görüşürüz. Medine poğaçaları yapmaya bitirdi arkadaşlar. Ayhan Azat yemeye başladı bile. Şu fırındakine bir bakalım. Mediş. Bez vereli kızım, nasıl da dokunuyor. Ayhan'a su ver Mediş. Melisa.
Bak benim yaptığıma.
Ortadakini de sen mi yaptın Ayhan?
He?
<laughs> Ha.
Şunu, şunu o yaptı.
Poğaçalar da güzel olmuş arkadaşlar. Ellerine sağlık Medine'nin.
Öbürü var.
Şu ortadakini de Ayhan Azat yapmış arkadaşlar. Gerçekten güzel olmuş. Medine bunu çıkaralım da diğerini sürelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da burada pişsin arkadaşlar.
Bakayım ya.
Onu öyle aç bir Melisa. Aç bir tanem. Melisa'ya kek yaptırmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kekimiz pişmiş. Vallahi kek de süper olmuş. Ben şöyle altını kapatayım. Kekimizi fırından çıkaralım, soğusun biraz. Bu biraz soğusun arkadaşlar da ondan sonra kalıbına döndürelim. Bu arada ben şöyle dolmalık ıslattım arkadaşlar. Akşam yaprak yıkamıştım ya, dolmalıkla beraber ikisini saracağım. Melisa'mın yaptığı poğaçalar, ay pardon Medine'nin. Bu poğaçaları Medine yaptı arkadaşlar. Keki de Melisa yaptı. Ben malzemelerini oraya koydum. Kendisi çıktı. Şu perdeyi çekeyim arkadaşlar. Ee, ekrana ışık yansıyor. Bu sefer de karanlık çıkıyor. Ben şu kekimi şuraya alayım canlar. Bu biraz soğusun. Şu poğaçalar da şurada dursun. Yarın misafirim var arkadaşlar. <clears throat> Aksaray'dan misafirlerim gelecekmiş. Ben de ne yapıyorum canlar? Şöyle dört adet soğan soydum. Soğan öldüreceğim. İç yapacağım şimdi. Yaprak da bayağı da çıkarmışsın. Dolmayla beraber ne kadar görünüyor. Oradan aslında çok görünüyor aslında arkadaşlar da az. Şimdi diyeceğiniz o kadar yaprağı dolmayı ne yapacağım diye.
Bugün Sultan bacım gelecekti aslında arkadaşlar buraya. Sultan bacım gele de misafir gelmiş. O yüzden gelemedi. Ben de tek başıma saracağım artık yaprağı. Biliyorsunuz ben yaprak sarmayı çok severim. <laughs> Hiç sevmem arkadaşlar yaprak sarmayı hiç. Soğan da zehir gibiymiş, gözlerimi acıttı. Ben şöyle şunu kucağıma alayım canlar. Kekimi de şöyle şuna döküvereyim arkadaşlar. Bu arada kek kalıbımı soranlar oluyor arkadaşlar. Bu kek kalıbını ben buradan almadım. Benim yurt dışındaki bacım oradan getirdi. Ben söyledim. Bir tane aldıydım bundan arkadaşlar. Bir görseniz e, altı tavanı tutuyor. Hiç çıkarmıyor. Kek de telef oluyor. Hiç böyle güzel görüntüsü olmuyor. Gerçekten kekimin görüntüsü şahane arkadaşlar. Getirmelisin çekti. Melisa'mın ellerine sağlık Ceylan'ımın. Ben salça kullanmadım arkadaşlar. Sos kullandım. Şöyle pirincimi de atayım. İçine baharatlarını da atayım. Karabiber, kimyon. Biraz da çorbalık katacağım arkadaşlar ben bunu. Şöyle karabiberle kimyon atayım canlar. Tuzunu fazla atmadım arkadaşlar. Ee, yaprak biraz tuzlu benim.
Ben şu tezgahımın üzerini bir toparlayayım değerli izleyicilerim. Ondan sonra odamıza geçip yaprağımızı orada saracağım. Üşüyorum. Melisa onu biraz yağ kızım. Böyle tombak olur. Biz mutfaktayken Ayhan Azat uyumuş kalmış arkadaşlar. Ben de üzerine battaniyesi vardı. Onu örttüm değerli izleyicilerim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Üşüdüm mutfakta. Şimdi diyeceğiniz sırtınızda ceket yok, yelek yok. Tabii üşüm değil. Ben Melisa'yla yaprak saracağım. Hey Ceylan'ım. Anam büyümüş de yaprak sarar olmuş Melisa'm. Ceylan'ım benim.
Ben yaprak sarayım, sen dolma doldur. Sen zaten yaprak sar- sarmayı çiziyorsun.
Hey. Hı. Önce yaprakları şöyle sıralayayım Melisa, dur. Çık kızım bakayım şunu.
Oluyor mu bunlar?
Evet, sen yaparsın da olmaz mı? Onu çek biraz. Arkadaşlar bidona basarken e, şu yaprakların kulpunu koparmayın değerli izleyicilerim. Yaprağınıza kaç sene geçerse geçsin hiçbir şey olmaz. Ben yaprağı satın alıyorum. Annemgilin bağısı var da oraya gidemiyorum. Orada yılan var arkadaşlar, bir görseniz. Bu bir kere gittiydik babamla. Benim o zaman koyunlar neyi vardı? Annemle babam tarlaya gidiyormuş. Ben de gideyim de koyunlara biraz dedim. Ot yoluyum dedim. O zaman aşağı mahalledeydim. Oraya aldım. Bir de iki üç de şey aldım. E, teliz aldım. Torba yani. Hayvanlara dedim e, ot biçeyim geleyim dedim. Neyse gittik arkadaşlar. Tam yazınıydı. Otlar böyle büyüdüydü. Daha bismillah demeden arkadaşlar şöyle oraya çalacaktım. Şöyle otu avuçladıydım. Yılan oraya <laughs> yapmış. Ben arkama bakmadan bir kaçar mısın nasıl?
Beni de koydun kaç.
Hatta Melisa da vardı. <laughs> Melisa'yı da koymuş kaçmışsın. Benim arkamdan babam nasıl koşuyor, dur nereye gidiyor <laughs> diye ben önde. Babam da arkada arkadaşlar. Yılan ama var ya, e, paçama şiitti zannettim. Ayağıma dolandı zannettim.
Anne.
Bir korktum, bir korktum nasıl bembeyaz olmuş betim benzim. O korkuyla bir daha gitmedim arkadaşlar bağya. Bağımız neyi var? Var da yaprak toplayacak adam yok. <laughs> İnanın arkadaşlar vallahi ayağıma sarıldı zannetti yılan.
Benim terliğim niye orada kaldı?
Melisa'nın telliği orada kalmış mı? Ben kaçar gider miymişsin? Film gibiydik orada. Ondan sonra düşündüm, düşündüm. Beni bir gülme tuttu arkadaşlar. Vallahi hani deli gibi <laughs> oldum orada. Hem kaçtım hem de oturdum güldüm. Bir de yavruları varmış. Hatta onun yavrusunu mu ne babam öldürmüşmüş. Hiç zarar verdiğini görmedim arkadaşlar da.
Bunlar bence o
Ama kalınlığı bayağı varmış. Babam anlatırdı böyle. Korktum, bir daha gitmedim ben o bağa.
Azıcık tuzlu anne bu yaprak.
Ne?
Yaprak.
Yok kızım, yıkadım ya kaç kere. Medine'de okula gitti arkadaşlar. Bak Melisa sen şey koyuyorsun. Öyle ortasına koyuveriyor. Şöyle dağıtmıyorsun. Şöyle dağıt. Böyle hem ince olur hem de topak olmaz. Sen aynı kendin gibi topak topak yapıyorsun. Oldu mu fıstığım? Daha yine bir bildirim geldi arkadaşlar bana. Ee, Ayşegül diyor, Ayşegül diyor bana diyor bildiri gelmiyor YouTube'dan diyor. Daha, ta iki gün sonra diyor sen şeyi atıyorsun diyor videoyu diyor. De iki gün sonra diyor bir gün sonra geliyor bildiri diyor. Bu YouTube bizden ne anlıyor anlamadım vallahi arkadaşlar. Taktı bu YouTube bildirimleri göndermiyor. O yüzden izlenmeler hep düştü. <clears throat> Değerli izleyicilerim, ben zaten her gün video atıyorum. Şöyle e, yedi yedi buçuk gibi her gün videomu atıyorum canlar. Eğer yedi yedi buçuk gibi girer bakarsanız neyi?
Şunları kapatayım.
Hı hı. Gelen videolarımda anında haberdar olursunuz canlar. Bol bol beğeni, yorum yapalım ki değerli izleyicilerim keşfete düşelim, öne çıkalım. Gerçekten bu aralar e, bayağıdır zaten YouTube bildirimleri geç gönderiyor. İnşallah düzelir. Var bunda da bir hayır.
Ya bu nasıl yaprak? Her yerinden bir şey çıkıyor.
Şimdi sizinle konuşuyorum ya arkadaşlar böyle. Sanki yanımda, yanımdaymışsınız gibi. Yaprağı, bak hiç sevmezdim yaprağı. Medine'ye güvenirdim. Medine'de yok. <laughs> Mecburen ben saracağım. Çünkü akşama yemek yok. Gerçi dolabımızda çorbamız var, sütlacımız var.
Anne seninki niye incecik de benimki öyle dolma gibi?
Bakayım.
Bir seninkine bak, bir benimkine bak.
Sen ortasına şey diyorsun. Ortasına koyuyorsun. Şişitmiyorsun, yaymıyorsun. Ortasına koydun mu bak şöyle biraz yay. Ondan sonra şöyle
Bak bir. Ben de şimdi senin gibi yapacağım.
kanatlarını içine koy, sar. Arkadaşlar sizin de vallahi kızınız neyi varsa hiç e, yani ona yük oluyormuş gibi değil. Kendini mecbur hissettiğinden değil, ona öğrenmeleri için gösterin. Bazı izleyicilerim bana diyor, e, sen iş yapmıyorsun, bütün işleri kızlarına yaptırıyorsun diye de gerçekten hiç alakası yok. Mesela gördükleri bana ise öğrendikleri kendilerine. Derslerine de çalışırlar. E, bana da yardım ederler. Benim Melisam vallahi bir kek neyi yapar arkadaşlar? Yani şey balon gibi kabarır. Kim ne derse desin arkadaşlar, ben her şeylerini öğretiyorum vallahi. Al Melisa şu yaprakları şöyle aç kızım. <clears throat> Bugün annem de gelecekti. O da gelmedi. Biz de bu işi bari görelim arkadaşlar. Az önce takipçim aradı. Onunla konuştum Fadime abla. Dişi sızlıyormuş Ayşem diyor. Dişçiden gidiyorum diyor. Vallahi o sorun bende de var Fadime abla dedim. Benim de acayip dişim sızlıyor. Bir de yatınca diyor çok geliyor diyor arkadaşlar. Gerçekten de öyle. Yattın mı dişin acayip sızlıyor. Sanki inadına yaparmış gibi. Geçen de saat on bir buçuk mu, on bir buçuk muydu, on iki miydi? Volkan'ı uykusundan uyandırdı. Bir görseniz diş sızısı. Diş sızısı kabir sorgusu diller ya arkadaşlar. Gerçekten de öyle. Biri sızladı mı hepsine dağılıyor. Hepsi sızlıyor. Ya biri sızlıyor biz öyle zannediyor.
Bak anne.
O ne? Bak nasıl güzel sardın, gördün mü? Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
Bu yırtılmış.
Ne?
Yaprak.
Şu mu?
Hı.
Hmm. Bakayım tuzlu mu? Ya. Pek de tuzu yok.
Ben de şunun şeylerini seviyorum, şuralarını.
Nereye?
Şu utlarını.
Ayhan'a bir kızdım arkadaşlar. Balkonu süpürdüm tertemiz, aşağı inmiş. Kovaya şeyi doldurmuş gelmiş toprağa.
Ha.
Balkondan bir itmiş. Buna kızdıydım, gelmiş uyumuş kalmış. Acıdım bir de. Bugün akşama sizler neler pişiriyorsunuz değerli izleyicilerim? Menülerinizde neler var? <clears throat> Sağlığınız nasıl? Hiçbir şeye canınızı sıkmayın arkadaşlar. Zaten canımızı sıksak bile gerçekten her şey olacağına varıyor. Volkan artık Mersin'e gitmiyor arkadaşlar. Aksaray'da çalışıyor. Bir takipçim sormuş. Volkan Bey Mersin'e gitti mi diye. Mersin'e gitmedi. Artık Aksaray'da çalışıyor. Hem akşamları evine gelip gidiyor. Hı.
Anne hani şeye selam veriyorum ya ben. O zaman kamerayla konuşuyorum kendi kendime sanıyorum.
Kendi kendine mi? <laughs>
Ee, telefonla konuşuyorum gibi oluyor.
Ama seni nasıl seviyorlar? Cimcime Melisam diyorlar. Melisa sevilmez mi arkadaşlar? Tatlı dilli kızım benim. Ben ameliyat olduğumda arkadaşlar Melisa altı aylıktı. Melisa'nın inanın e, şimdi dokuz yaşında. Ne, ne zaman bu yaşa geldiğini hiç yani düşünemiyorum bile. Bebekliğini hiç hatırlamıyorum Melisa'nın.
Anne ben
Sanki Melisa'yı bu yaşta getirdiler benim eve koydular gibi hissediyorum.
ben doğduktan sonra sen ameliyat mı oldun?
altı ay sonra ameliyat oldum. Sen hiç susmazdın, bas bas bağırırdın. Kızdırırdın beni. Melisa'yı bir günde arkadaşlar inanın iki kere doktora götürdüğümüz gün oldu. Ondan sonra okutmaya götürürdüm bir.
Hiç susmazdı ama hiç. Bas bas bağırırdı. Bir günde babaannen seni minderden atmış ya Melisa şu yanına.
Sonra Ali amcam da ağlamış niye atıyorsun diye.
Ben ameliyata gittiydim arkadaşlar. Melisa'yı da kayınvalideme koydum gittiydim. Volkan ben. Bir de arkadaşım Ankara'ya koyduk gittik. Ankara'dan hastane, hastaneden haber geldi. Yataklar boşaldı artık gelebilirsiniz diye. Neyse. Kayınvalideme koyduk gittik Melisa'yı. Altı aylıdı daha. Yeni beni emiyordu. Emzik neyi emmezdi o zaman. Vallahi ben buna hayret ederdim arkadaşlar. Niye susmazdı? Yani doymuyor desek mama da içerdi. Ek mama. Bunun ayrıyeten bir damarı vardı.
Sen benim yapraklarımı mı çaldın? <laughs>
Kayınvalideme koydum gittim neyse arkadaşlar. Ben bayağı bir ay Ankara'da kaldım. Ameliyatıdı, şuydu, şuydu derken bir ay süre geçti aradan. Hemen gidince ameliyat yapmadılar. Yatış işlemlerimi neyi yaptık? Melisa gece kalkmış saat on bir buçuk muymuş neymiş. Sabaha kadar ağlamış. Ta Akkızın geyneği çağırmışlar. Bu susmuyor diye.
Anne bir keresinde de
Ondan sonra kayınvalidem bunu minderden şu yana bir atmış. Ne ağlayıp duruyorsun diye. Kayınlarım neyi hep ağlamış ne atıyorum diye. Yani şakasıyla. Geri kucağına almış Melisa'yı, o da ağlamış.
anne bir kere de
Allah o günleri götürsün de arkadaşlar. Vallahi bir daha getirmesin.
bir keresinde kendi başıma parka gitmişsin ya küçükken. Sen valide beni aramışsın.
Sen bana çok çektirdin, çok. Böyle biraz konuşunca bak vakit de geçiyor. Yaprakların nasıl bittiğini de bilemiyorum.
Ben şuna sinir oluyorum bak.
Yaprak sarmayı ayrıyeten mi sevmiyorum arkadaşlar niyeyse. Yemeği seviyorum, yaprak sarmayı sevmiyorum. Sabahın grupta bacılarımla konuşuyorum. Gelin yaprak saralım diye. Yazın diyor gelelim diyor, dolaba diyor atalım diyor. Bir daha diyor sarma diyor. Ben de tamam dedim. İçine koy Melisa.
Şöyle şuralarını katlarken de karnı karışık oluyor.
Şunları da şöyle koyayım. Yaprakların yarısı büyük, yarısı küçük arkadaşlar. Her taraf yaprak oldu. <clears throat> Arkadaşlar Medine'm imdadıma yetişti değerli izleyicilerim. Gerçi Medine gelmeden ben sardıydım da beş altı tane yaprak kaldı. Onu da Medine sarıyor. Ben de şöyle kuru dolmalarımızı doldurdum değerli izleyicilerim. Patlıcan, biber, domates. Getir Medine'm. Aman Melisa'm şunu şöyle çeker annem. Bunlar benim yazınki e, kuruttuğum dolmalıklar arkadaşlar. Şunlar da domatesler. Doldurdum bunları. Düdüklüme de koyayım arkadaşlar. Sobamın kovasını değiştireyim. Akşam yemeğine koyulacağım şimdi. Çektim mi Melisa şöyle? Dolmalıkları ipliğiyle çiğittim ya. Islattım ya. Ağzına bir de iplik geliyor. <laughs> Ne kadar ipliği de mi doldurdunuz? Melisa terlikleri getir annem bir. Arkadaşlar ben şöyle kuru dolmalarımı e, düdüklümün aşağı tabanına koydum canlar. Üstüne de yapraklarımı koydum değerli izleyicilerim.
Anne getiriyorum bekle.
Şöyle gördüğünüz gibi bunun üzerine ben yağ dökeceğim.
Anne. Ha?
Sos yapmayacağım arkadaşlar ben bunun üzerine birazcık.
Onu da koyayım.
Ay, dur bakayım.
Şimdi bana ver, sen onları giy.
Birazcık şöyle tuz ekeceğim. Tuzu biraz kıt olmuş. Şöyle şunları da koyayım arkadaşlar üzerine, aynı kapak gibi yapraklar açılmasın. Getirelim Medine. Ben de kendime şöyle çay koydum arkadaşlar. Kekine çay içeceğim.
Anne balık yedim.
Ne kekiliyorsunuz Melisa? Ne yapıyorsunuz yine?
Anne kardeşim.
Sobamın üzerinde şöyle kaynamış su vardı arkadaşlar. Suyumuzu da şöyle dökelim. Bence bu kadar yeterli.
Bu ya.
Ben bunu götüreyim değerli izleyicilerim. Sobamın üzerine koyayım. Bizim soba herhalde gene doldu arkadaşlar. Görüyor musunuz nasıl pavkırıyor?
Bu burada pişsin. Arkadaşlar sobamın üzerinde benim yemek pişti değerli izleyicilerim. Kedi de içeride kalmış. Birisi dışarıya çıkmış, birisi içeride kalmış. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi pişti mi pişmedi mi arkadaşlar hiçbir bilgim yok ama yüzündeki etler gayet güzel bir şekilde pişmiş. Ben düdüklümü boşaltacağım arkadaşlar. E, yemekten sonra bulaşıklarımızı yıkayalım. Şöyle döndürelim bakalım bir.
Anne.
Döndürelim döndürelim de nasıl döndüreceğim? <laughs> İnşallah denerim, rezil falan olmam. Ama önce şu elimi kedinin ayağına bastım ya.
Ay.
Kızım sen ayağının altında ne dolaşıyorsun? <sighs>
Anne.
Ey.
TikTok'ta bir tane kadın var, döndürmeye çalışıyor. Her seferinde şey yapıyor, düdüklüye.
Anneciğin bunu çok güzel bir şekilde döndürdü, gördün mü?
Gördüm anneciğim.
Senin anneciğin yapamayacağı iş yoktur hayatım.
Anne bu yemeğin adı ne?
Dolma ne olacak? Dolma, sarma.
Şey, pilav.
Getir bir çek anne. Şöyle dolmalarımız pişmiş değil izleyicilerim. Dumanı üzerinde buyurun gelin yufka ekmeğiyle dürüm yapalım arkadaşlar. Ben bunu tencereme koyayım arkadaşlar. Bulaşıklarım var. Bulaşıklarımı yıkayacağım. O zaman ne diyelim değerli izleyicilerim. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Volkan yoldaymış, geliyormuş arkadaşlar. Ben şimdi bir cacık yapacağım. Ee, çorbamız var. Yavaş. Ee, ondan sonra da yemekten sonra Ayhan'ı banyo yaptıracağım. Bulaşıklarımızı yıkayacağım. Bugünlük de bugünü böyle kapatıyorum. Yarınki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, gerçekten yorumlarınıza, beğenilerinize çok ihtiyacım var. Bir de abone olmadan izleyen izleyicilerim var arkadaşlar. Onlar da kanalıma abone olurlarsa çok çok e, dua ederim. Çok sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın.